Her yerde odasında Sönmez bin yedi yüz nokta altı yüz kırk ikidesiniz arkadaşlar. Sönmez F M'in Orta Doğu Balkanlar başta olmak üzere Kuzey Kore, Güney Kore, Çin Halk Cumhuriyeti, Washington gerçekten yirmi dört saat sınırsız yayınıyla yine baş başayız. Bu akşam gene odamızda kan, kin, nefret, her zaman olduğu gibi aşk, ihanet, ızdırap. Yoksa bir bayan mı geldi? Dilenci Hanım hoş geldiniz. Ee, sizin bir bayan olduğunuzu söylüyorlar. Siz bir bayan mısınız yoksa? Dilenci Hanım, dilenci kız. Siz bir bayan mısınız? Pembe yazdığınıza göre kesin bayancısınız, bayansınız. Ee, bildiğiniz kadarıyla bayansınız. Yok, altta zurna yoksa kesin bayansınız. Rahat olun. Elinizi bir ön tarafa doğru gelin, orada tümsek falan yoksa e o zaman rahatsın canım. Biz bizeyiz burada. Yabancım var ki. Şu çiçeği lütfen kabul edin. Ee, odaya geldiğinizi fark edemedim. Biz bayanlara genelde hep bir tane çiçek veriyoruz. Ondan sonra da özel odaya aldıktan sonra çiçek hakkında e, konulara dalıyoruz. Evet, sırıttı bu verir moruk. Yani verir derken Skipi adresini verir. Başka ne verecek? Ee, bu akşam evet e, şükürler olsun bu sefer de baktım Maskülen dayı gene yerinde duruyor ilk defa. E, aynı anda girdik içeri. Sipahi kardeş kız arka... <coughs> kız arkadaşınla kafeye gittiğini okudum. Orada bir bakmışsın yan tarafta hiç sorma. Yan taraftan benim sesim geliyor. Onu okudum. Ondan sonra e, evet o kadarını okudum. Diğerlerine de baktım ki karizmatik kardeşim. Tabii ki burası biliyorsun aile odamız. Her türlü bayanlara açsınlar yavrum. Bizim videomuz yok ki, sen rahat ol be çocuğum ya. <laughs> Ama ha, indirsin, indirsin. Yardım et. Eğer yardım e, edemiyorsan benim skipimi verelim ona. Ona ben yardım ederim özelde. Ona ben indirilmiş paltağı veririm. Niye indiriyor? Hazır burada inmişi var. Kendisine e, ne diyor? Fakirlerin konuşma hakkı var mı? Tabii ki güzel kardeşim. Yoksa sen bir fakir misin? Teo kardeş sen bir fakir misin? Asgari ücretle geçinen bir insan mısın? Asgari ücretle geçinen bir insan mısın? Asgari ücret. Ulan asgari ücret sana insan diyenin amına koyayım. Sen nasıl insansın ya? altı yüz milyon liraya nasıl bir ayı geçindiriyorsun sen ya? Ha? dokuz yüz elli liraya on saat çalışıyorsun. Teo bak ben sana bir güzellik yapayım. Bir abi nasihatı. Büyük bir ihtimalle de senden büyüğüm ben.
Ee, gerçekten bazen büyükleri dinlemekte fayda var. Git kendini köprüden at. Öldür kendini amına koyayım. Kur'an çarpsın, hareketi yap. Camdan atla, bir arabanın önüne çık. Öldür kendini git. Ne lan bu? dokuz yüz lirayla sen ne bok yiyeceksin? Sen hangi parayı biriktireceksin? Ev kirası, ceryan, telefon, araba. Araba zaten olamaz sende. Akbil. Sen dokuz yüz lirayla Cüneyt Arkın mısın kardeşim? Git öldür kendini. Şerefsizim, git öldür kendini. Dediğim gibi e, Teocuğum lütfen mikrofon alma gibi bir e, haksızlık yapma burada. Asgari ücretle çalışanlara mikrofon vermiyoruz biz. Evet. E, efendim canım, yoksa Teo siz bir bayan mısınız? Yanlış bir şey mi yaptık? Yani, yani. Efendim, Sersebil dayı doğru söylüyorsun, sen de fakirsin. Antalya'da e, yazlıkları benim var değil mi? Yani. E, öbürü neydi? O iki katlı, ne diyorsunuz ona? Tripitekis. Tripitekis binalar falan. Ya buyur diyorsun şimdi ha. Tripilekis. Ha bunlar benim mi? <laughs> Ulan dayı çok fenasın çok. Vallahi fakirim diyenden korkacaksın bu zamanda, biliyor musun? Evet, oysa ki ben ee, Maskulen kardeş, biliyor musun bilmiyorum, dün söyledim mi? Yarın sabah Japonya'dan ee, Toshiba marka para sayma makinesi gelecek. Bendekiler Alman malı, yani bazen çifi bir sayıyor, onun için ee, Japonya'dan geliyor. Ya senin gönül zenginliğine sokayım moruk ya. Gidip bakkala sabahleyin desene bakkal amca dört ekin. Anam avradım olsun fırça sapıyla var ya <laughs> senin ruhunu siker. Gönül zenginliği nedir ya? Hem fakirsin hem sikin kalkıyor hem de gönlün zengin. Kapat lan bilgisayarı. Evet, bu akşam enteresan konular var arkadaşlar. Enteresan konulara parmak basacağız. Bakıyoruz. Demirbaşlarımdan Bebişko kocaya kaçtı amına koyayım. Bu daha gelmez. E, gül yüzüne bakıyoruz. O da yok. Olsun. E, Parkolik nasılsın güzelim? İyi akşamlar olsun. E, seni de şimdi gördüm. Biliyorsun gözlerimde sorunlar var. Eyvallah, eyvallah. Gelsin tabii gelsin. Niye gelmesin ya? Vallahi. Durum böyle arkadaşlar. E, isterseniz Maskulen kardeşimiz odada güzel bir eserle kendisi e, odayı bir yumuşatsın. Tarak da gelir yavrum, merak etme, yarak da gelir, saat erken. Herkes gelir yani, rahat ol sen. Güzel bir eser gelsin arkadaşlar. Güzel canlı bir eser dinleyelim. Sen. Ha paran yoktu, tamam. Tamam Emre'cim, tamam. Tamam, her şey her şey anlaşıldı. Ales kıla. üç bin lira versin, ben onun ruhunu sikerim. Değil yetmiş yaşında karıyı. Onun ailesinde kocasını da sikerim onun amına koyayım. Tabii canım ya. üç bin liraya ben otomatik şanzıman takıyorum lan. Sen ne konuşuyorsun? Anam sikiliyor altı buçuk saat. <laughs> Allah Allah. Ya.
Evet, Maskulen kardeşe bağlanıyoruz arkadaşlar. Güzel bir eser dinleyelim. Ailemizin sakinlerine yakışır bir eser. Hareketli de olursa gerçekten seviniriz. Maskulen kardeşi çiçek manyağı yapalım arkadaşlar. Maskulen kardeş şaşı olana kadar ekranı çiçek yağmuruna tutalım. Efendim Karizma Bey. E, peri gibi geldi. Peri gibi geldi derken e, peri gibi geldi derken, ha pardon, peri gibi e, nikli geldi. Peri Hanım iyi akşamlar, hoş geldiniz. E, gerçekten ben sizi kan Bey. E, peri gibi geldi. Peri gibi geldi derken e, peri gibi geldi derken, ha pardon, peri gibi e, nikli geldi. Peri Hanım iyi akşamlar, hoş geldiniz. E, gerçekten ben sizi Camfrog'dan tanıyorum. Hiç güzelliğinizden e, gerçek aa, kayboldu gitti. Tabii ki siyah nikim böyle. E, güzelliğinizden hiç eksik vermemişsiniz, bir şey eksilmemiş. Sizi gördüğüme inanın çok sevindim. E, yine çok güzelsiniz. Aleykümselam. Peri Hanım, gerçekten birazdan ben mikrofonu Maskulen Bey'e vereceğim. Kendisi e, Almanya'da gerçekten üst düzey sahnelere çıkan birisi. Kesinlikle alt tabaka odalarda şarkı falan söylemez. Beş yıldızlı bir müzisyendir. Biz de beş yıldızlı olduğumuz için sade bizde takılıyor. Ailemizin e, demirbaşlarından bir tanesi geldi, Gül Yüzlü Hanım. Çiçeğinizi gönderdim hemen. Oh my God. Bu da nedir dedim. Adam demez mi Tarsus'ta bunlar yapılıyor? E, gül yüzlü, sizin Tarsus, Tarsus'ta kıyma falan yok mu? Kıyma mıyma yok mu sizin orada? Ne kadar mı? Allah Allah. E niye fındıkla lahmacun olur mu? Ayıp denen bir şey var ya. Tadını da hiç beğenmedik gerçeği. Evet evet, tadına baktık bugün. Minnacık canım. otuz üç tane yedim, adam şok oldu. Sana dedi selam verenin amına koyayım bir daha. <laughs> Bu nasıl arkadaşlık dedi. Sen insan mısın lan dedi. Benim dedi bütün aile bir haftada yiyemiyor onu dedi. Sen nasıl yedin bunu? Evet sağ olsun yenge hanım yapmıştı, güzel de yedik valla. otuz üç. Ulan O harfi kadar bir şey zaten. Avuç ortası kadar bir şey. Ne olur ki ondan yani. Ha otuz üç tane ya. Valla bilemiyoruz artık. Bakalım e, neremize iyi gelecek.